Bazen işler planlandığı gibi gitmez. Ama bazen de planın kendisi zaten başlı başına bir facia olabilir. İzleyeceğiniz bu görüntüler, her ne kadar talihsizliklerle dolu olsa da, gününüzü biraz daha eğlenceli hale getirecek. Hazırsanız, izlerken "Ben olsam ne yapardım?" diyeceğiniz anlara birlikte bakalım. 1. Videomuza elindeki hortumun kontrolünü kaybeden bir itfaiyeciyle başlıyoruz. Hortumun hakimiyetini sağlamakta zorlanan itfaiyeci, suyu kapatmak yerine oldukça sıra dışı bir yöntem deniyor. İşte o anlar. İki inşaat işçisi var, ikisi de harıl harıl kürek sallıyor. Ama ne hikmetse işleri hiç bitmiyor. Resmen kendi kendilerinin emeğini boşa harcıyorlar. Üç araç çekici kamyonuna yüklenmiş ama belli ki gittiği yerden pek memnun değil. Sahibine geri dönmek istercesine kamyon kasasından kaçıyor. 4. Ufak bir hesaplama hatası sonucu vidası olmayan tekerlek yerinden çıkıyor ve fazla uzağa gidemeden geri dönmek zorunda kalıyor. 5 kepçe operatörü de eminiz ki bu sonu hayal etmemiştir. Yükünü boşaltmaya çalışırken bir anda kepçesi yerinden kopuyor. Şanssızlık mı yoksa operasyonel bir başarısızlık mı? Biz de karar veremedik. 6. İlk bakışta her şey gayet normal görünüyor. Ama işler hiç de öyle değil. Bu sahne adeta bir tesisatçının kabusu. Şimdi asıl soru şu. Onca borunun arasında acaba hangisinde sorun var? 7. Böyle bir elektrikli alet satın alacaklara küçük bir uyarı. Bu tür ürünler aküyle kullanıldığında çok daha hızlı ve verimli çalışıyor. 8 kapıyı öyle bir yere monte etmiş ki sanki beyninin %100'ünü kullanarak paralel evrende çalışıyor. Ama gören herkes aynı şeyi düşünüyor. Burada bir terslik var. Hem de bayağı ters. 9. Bu bir tatlı kriziydi ama galiba arabanın da canı çekti. Araç sahibi çok büyük bir hayal kırıklığına uğramış olsa gerek.
10. Keşke birileri oraya girilmemesi gerektiğini belirten bir tabela assaymış. Ama belli ki kimsenin umurunda değil. 11. Kamyonun tazyikli suyu açık kalmış ama kimse farkında değil derken, su adeta hedefe kilitlenmiş gibi doğruca çalışan işçiye yöneliyor. Ne olduğunu anlamaya çalışan talihsiz adam bir anda tazyikli suyla boğuşmaya başlıyor. Neyse ki yara almadan kurtuluyor ve işine kaldığı yerden devam ediyor. 12. Kepçe operatörü arkadaşına şaka yapmış ve arkadaşı ona eğlenceli bir dille karşılık vermiş. O anlar ise kameraya böyle yansımış. 13. Yine bir kepçe operatörü belli ki arkadaşına küçük bir şaka yapmaya karar vermiş. 14. Adam elinde yaprak toplama makinesiyle büyük bir özveriyle çalışıyor. Ama küçük bir detayı atlamış. Torba delik. Önden topluyor. Arkadan hepsi geri dökülüyor. Emeği var ama sonuç sıfır. Ama en azından yapraklar havalandı diyebiliriz. Videomuza bir görselle ara veriyoruz. Bu görselde lastik balon oluşturmuş ve başında onu patlatmaya çalışan biri var. Peki siz böyle bir durumda ne yapardınız? 15 tam bir düşünülmemiş fizik örneği. Çeşme gayet güzel yerleştirilmiş. Ta ki pencereyi açmak isteyene kadar. Çünkü çeşmenin başı tam da pencerenin önünde duruyor. 16. Bir şeylerin ters gittiği ortada. Usta işe başlarken sonunu pek düşünmemiş ve ortaya bu eğlenceli görüntü çıkmış. 17. Bir adam elindeki testereyle rafı kesiyor. Her şey normal gibi. Ta ki arka odadaki aynanın da aynı anda kesildiği fark edilene kadar. O an izleyen herkesin aklında tek bir soru beliriyor. Bu nasıl mümkün olabilir? 18. Bu banyonun sahibi tam anlamıyla şans eseri bir mühendislik faciasından kurtulmuş. Çünkü kapının içeriye doğru açılıyor olması onu büyük bir dertten son anda kurtaran detay olmuş. 19. Bu kadarına da pes. Apartman giderini yanlışlıkla evin içine bağlamışlar sonuç. Beton adeta oturma odasına sel gibi akıyor. 20 vidalama işlemi gayet sıradan ilerliyor derken alet ikiye ayrılıyor. Vida sağlam ama vidalama aracı pes etmiş.
21 kesme derinliğinin ne kadar önemli olduğunu önceki görüntülerde de görmüştük. Bu kez de benzer bir sahneyle karşı karşıyayız. Usta duvarı kesmeye çalışırken hesapta olmayan bir hamleyle elektrik kablolarını da kesiyor. Sonuç mu? Ortalık tam anlamıyla karışıyor, her şey bir anda alt üst oluyor. 22. Sağlam temellerle örüldüğü sanılan bir duvar. Ta ki usta elini değdirene kadar. Duvar bir dokunuşla adeta kartondan yapılmış gibi yerle bir oluyor. İzleyenler şaşkın, usta muhtemelen sessiz. 23. Bu kez sahnede bir matkap var. Duvara dikkatlice delik açılıyor. Derken bir anda matkap ucunun diğer odadan çıkıp televizyonun tam ortasına saplandığını görüyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Duvar delmek isterken televizyonu emekli ettiler. İnşaat kazası mı yoksa yüksek dozda şanssızlık mı? Karar sizin. 24. Duvara delik açmak için siz ne kullanıyorsunuz? Çekiç mi, matkap mı yoksa vantilatör mü? Görüntülerdeki genç, klasik yöntemleri bir kenara bırakıp duvara delik açmak için oldukça yaratıcı bir yol seçmiş. 25. Bir şeyler belli ki hesaba katılmamış. Adam ıslanacağını hiç düşünmemiş gibi yola çıkıyor ama asıl ilginç olan önünü bile göremeden bir yerlere varacağını sanması. 26 arabasının arkasındaki taşları taşımaya çalışan adam bir anlık dalgınlıkla kendi aracına takılıyor ve ortaya oldukça komik görüntüler çıkıyor. Arkadaşı ise yardım etmek yerine kahkahalar eşliğinde bu anları kameraya almayı tercih ediyor. 27. Bunu yapan kişi sanki herkese sürekli bir serinlik vaat etmiş gibi görünüyor. Bakınca sürekli içiniz serinliyor. Fakat nasıl kapatılacağı büyük bir soru işareti. 28. Amaç basit. Sadece bir dolap takılacak. Ama evdeki hesap su borusuna uymuyor. Bir vida yanlış yere giriyor ve boru delinince işler bir anda tamirattan acil müdahaleye dönüyor. O an herkesin aklında tek soru var. Dolap mı takıyoruz? Havuz mu yapıyoruz? 29. Sıradaki görüntü, market çalışanının o günün hem ilk hem de son iş günü olduğunu adeta kanıtlar nitelikte. Videomuz bitti ama hatalar zinciri devam ediyor. Takipte kalın, gülmeye birlikte devam edelim.